Kirazın faydaları saymakla bitmez. Bu küçük meyve sağlığımız için birçok önemli fayda sunar. Öncelikle kiraz antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Vücudumuzu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak kanser gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Ayrıca kirazın içerdiği C vitamini sayesinde bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve hastalıklara karşı direncimizi arttırır. Kiraz aynı zamanda antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özelliği sayesinde vücuttaki iltihaplanmayı azaltarak eklem ağrılarına ve romatizmal hastalıklara iyi gelir. Özellikle gut hastalığı gibi iltihaplı rahatsızlıklara karşı etkili bir doğal tedavi yöntemi olarak kullanılabilir. Bununla birlikte kirazın içerdiği melatonin hormonu sayesinde uyku düzenimizi düzenler. Uykusuzluk sorunu yaşayanlar için doğal bir uyku yardımcısı olarak kullanılabilir. Aynı zamanda kirazın içerdiği lifler sindirim sistemimizin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve kabızlık gibi sorunları önler. Kiraz ayrıca kalp sağlığı için de son derece faydalı bir meyvedir. İçerdiği potasyum sayesinde kan basıncını düzenler ve kalp damar hastalıklarının riskini azaltır. Aynı zamanda kirazın içerdiği antioksidanlar sayesinde kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp sağlığını korur. Sağlıklı bir cilt için de kiraz tüketimi oldukça önemlidir. İçerdiği vitaminler ve antioksidanlar sayesinde cildi besler, gençleştirir ve akne gibi cilt sorunlarına karşı etkili bir doğal çözüm sunar. Ayrıca kirazın içerdiği su miktarı cildin nem dengesini korur ve cildin daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlar. Kiraz aynı zamanda kas ağrılarına ve yorgunluğa iyi gelir. İçerdiği potasyum ve magnezyum mineralleri sayesinde kasları rahatlatır ve kas yorgunluğunu azaltır. Spordan sonra veya ağır bir günün ardından birkaç kiraz yemek vücudu rahatlatır ve enerji verir. Ayrıca kirazın içerdiği lifler sayesinde kilo kontrolüne de yardımcı olur. Lifli yapısı sayesinde tokluk hissi verir ve abur cubur tüketimini azaltır. Aynı zamanda düşük kalorili bir meyve olması, kilo verme sürecinde sağlıklı bir atıştırmalık olarak tercih edilmesini sağlar. Kiraz, aynı zamanda kemik sağlığı için de son derece faydalı bir meyvedir. İçerdiği kalsiyum, fosfor ve magnezyum mineralleri sayesinde kemiklerin güçlenmesine ve osteoporoz gibi kemik hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. Özellikle yaşlılık döneminde kemik sağlığını korumak için düzenli olarak kiraz tüketmek önemlidir.
Son olarak, kirazın içerdiği antioksidanlar sayesinde yaşlanmayı geciktirir ve hücreleri yeniler. Bu sayede yaşlanma belirtilerini azaltır ve genç bir görünüm sağlar. Ayrıca kirazın içerdiği vitaminler ve mineraller genel sağlık durumunu iyileştirir ve vücudu güçlendirir. Kirazın faydaları gerçekten saymakla bitmez. Bu küçük ve lezzetli meyve, sağlığımızı korumak ve yaşam kalitemizi artırmak için harika bir seçenektir. Günlük beslenme programımıza düzenli olarak kiraz eklemek, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu birçok önemli besin öğesini karşılamamıza yardımcı olacaktır. Bu nedenle kirazı sofralarımızdan eksik etmemeli ve sağlıklı bir yaşam için bu harika meyveyi tüketmeye devam etmeliyiz.